Efendim Matmazel çocuklarla yemeğe oturdu. Sizi de bekliyorlar.
Ben yemeyeceğim.
Benden bir şey istiyor musunuz?
Hayır, sen git yemeğini ye.
Peki efendim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Firdevs Hanım yemeğe katılmayacakmış Matmazel.
Peki, teşekkür ederim.
Kraliçe bizi onurlandırmadı. Çok yazık. Ne olur bana kızmayın Matmazel. Ama Firdevs Hanım bir anda hakimiyeti ele geçirdi bu evde.
Nereden çıkarıyorsun?
Garip garip şeyler oluyor o geldiğinden beri.
Onunla ne alakası var?
Bence var. Babam hiç mutlu değil. Onun yüzünden.
Lütfen Nihal. Babam böyle düşündüğünü duyarsa çok üzülür.
Evde bir şeyler oluyor ama bizim haberimiz yok Matmazel. Babam da anlatmak istemiyor. Kapılar çarpılıyor. İnsanlar arabalara atladığı gibi evi terk ediyor.
Kovalamaca oynar gibi.
Bülent'ciğim lütfen yemeğinle ilgilenir misin?
Ama bu konu daha heyecanlı. Affedersiniz.
Hele Behlül. Her olayın içinde. Ona ne oluyor sanki? Niye bu kadar Bihter'in üstüne düşüyor ki?
Bu konu beni zerre kadar ilgilendirmiyor Nihal. Beni cumartesi gecesi vereceğin konser ilgilendiriyor.
Evet, 2 gün kaldı.
Ay, niye yine aklıma getirdiniz ki?
Aa, aklına geldi mi? Oh, ne güzel.
Yemekten sonra biraz çalışalım mı?
Nasıl olsa 2 gün izinlisin. Bence yarın sabah başlayalım çalışmaya. Bu gece dinlen.
Bizim de kulaklarımız dinlensin. Şaka yaptım tatlım.
Hadi gel kızım, otur. Koyuyorum yemekleri.
Ay çok acıktım.
Oturmadan şunu Beşir'e götürüverin.
Beşir niye gelmiyor yemeğe? Hasta mı?
Hafta sonu açık öğretim sınavları varmış. Çalışıyor.
Dur Nesrin abla sen otur ben götürürüm.
Hadi başlayın.
Beşir aç, elimde tepsi var.
Niye zahmet ettin ya, ben alırdım.
Babam hazırlamış. Keşke biraz ara verip bizimle yeseydin.
Yok, dağılıyorum sonra.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Gözümün içine bakmıyorsun. Bir şeye mi bozuldun?
Yo.
Yani hayır, fark etmeden bir şey yaptıysam söyle.
Hiçbir şey yapmadın Cemile. Lütfen saçmalama.
İyi tamam, kızma. Sordum sadece. Bozuldun diye üzüldüm de.
Gerçekten seninle ilgisi yok. Sınava konsantre oldum ondan.
Tamam. Kusura bakma. Ben de seni lafa tuttum boşuna. Hadi ye, almaya gelirim ben sonra.
Ben getiririm. Sen zahmet etme.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Aa, Adnan Bey'le Bihter Hanım.
Hayırdır inşallah.
Meraklıya bak ya, nasıl da koşturuyor.
Adnan Beyler gel.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar sevindim döndüğünüze. Kabristan'da buldunuz değil mi?
İkiniz de hafiye gibi çalışmışsınız. Tebrik ederim.
Çocuklar yukarıda mı?
Evet evet, yemek yiyorlar. Çok şaşıracaklar sizi görünce. <laughs> Gözün aydın canım. Sen var ya sen az değilsin. Parmağında oynatıyorsun adamı, aferin.
Ne diyeyim ben sana?
Beni de bekle.
Bence bu akşamlık bu kadar heyecan yeter sana anne.
Son parçadan sonra bir rock parçayla şaşırtayım insanları diyorum.
Ha, ben de kalpten giderim artık oralarda.
Afiyet olsun.
Baba! Baba! Uçağı kaçırdın değil mi?
Hayır.
Hava şartlarından uçak iptal mi oldu yoksa?
O da değil. Yolda giderken düşündüm şimdi. Orada hava iyice sertmiş. 2 gün için riske atmaya değer mi dedim kendi kendime. Ya dönemezsem, ya kızımın resitaline yetişemezsem dedim.
Canım taklım. Benim için mi döndün?
Evet.
Nerede buluştunuz?
Ben yoldan çevirdim babanızı.
Çok iyi yapmışsın o zaman.
Peki Behlül nerede?
Arkadaşlarıyla buluşmaya gitti.
Hayatım, çantalarını boşaltalım mı?
Tamam. İzninizle çocuklar.
Tekrar hoş geldin babacığım.
Teşekkür ederim.
Hı hı.